Yeni update falan filan. Yeni update ne yapılır? Robux harcanır.
Ha, hadi bak.
Bana çabuk update'lerin nerede yazıldığını söyle Koray. Ha, New Skin Case 2. 2. 2. 2 ne demek? 2. Ha. New Wrap Box 2. Hadi bakalım. Bu da aynısının ha. Yeni shop itemleri gelmiş. Gift sistemi. Hadi bakayım gift sistemi. Duel History. Duel History'de de önceden yaptığım maçları görüyorum değil mi? Ve developerlardan notlar. Ha, update'i 2 saat geç vermişler.
Hmm.
O yüzden özür dilemek için bir kod vermişler ve ben ilk 24 saatte kaçırdım o kodu. Of ya. Tamam neyse şimdi yeni update gelen yeni skin kutusu. AWP yeni skin. Hadi bak. Bu güzel değil. Benim minigun skinim daha güzel. Açtım. Aynı anda mı açalım teker teker?
Teker teker. Teker teker.
Tamam.
Oo süper.
<laughs> Var zaten.
En dandiği geldi.
<laughs> Bu ne lan? Su tabancasına benziyor. <laughs> Bir tane daha. Son.
Oo. Oho.
Post. Abi ya ben Legendary bir şey çıkana kadar açasım var ama. Dur bir tane daha açacağım. Hadi bakalım.
Oo. Güzel bir şey.
Ya abi ya.
En dandiği mi geldi?
Bak. Oh. Hadi. <laughs> Bu ne lan? Trambolin. Oy. <laughs> Ya bu ne? Of. Ya bak beni zorlama Koray vallahi. Hadi bakalım. Hadi.
Wow.
Nerede? Paintball kadın nerede? Heh, burada. Zaten skin vardı ama bok gibiydi, bu daha güzel. Şimdi minigun'a gelen skin'e de bakalım ama benimki çok daha güzel ya. Arada takılır. Ama bir dakika, çıkanlar bir daha çıkamıyor değil mi? Acaba bütün paketi fullesek mi? Abi yapma, short diğerleri güzel aslında.
Hayır ya.
Şimdi bak short skin'i çıkarsa çok kötü olur. Aşırı kötü olur. Bomba skin'i çıkarsa vallahi alırım. Vallahi alırım. Ya siktir git. Of. Vallahi bak hayır, en istediğim iki skin sona kalacak var ya. Uzi skin'i falan çıkacak. Sonra Freezer'e çıkacak. 50-50 şansım var. Tamam. 25-25. 25-25. Yarı yarıya. Hadi. Ya. Aç. Ha işte bu ya. Şimdi Wrap Box 2. Bu kadar yeter.
Ha, katana. Katana skin'i gelmişti en son bize değil mi? Bu ne oğlum? Parlıyor mu skinsiz hali? Basik boy.
Oo.
Oo bak bunu da skinimizi takmayı unuttuk. Spray'in. Ay çok güzel.
Of hadi bak.
Bak şu adamın az önce 3000 Robux harcamasını izlediniz.
13.000 ne? Sudan ucuz.
<laughs> Şuna bak.
Abi İzmir'de havalimanında 80 liraya su vardı.
Abi ne alaka?
Redavolistan. Wow.
<laughs> Çok güzel isim değil mi?
Süper isim. Arkadaşlar <laughs> Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın.
Gelmeyeni kesiyor.
Bir çekiliş yapalım bu sunucuda ya.
Sunucuda 3 kişi var ya.
<laughs> Ya.
Arkadaşlar bu arada Discord sunucusunu açıklamalara veya yorumlar kısmına bırakacağım. Bol bol çekilişler olacak. İsterseniz katılırsınız. Zaten çok az kişiyiz şu anda. Kazanma şansınız da çok yüksek. Kendi kafanıza uygun arkadaşlar edinirsiniz belki. Takılırsınız yani. <laughs> Oh baba.
Oğlum çökmüşüm ya.
Oh baba. Bak direkt öldü. Adam chainsaw.
Abi.
Chainsaw.
Ya beyler adamların canı çok az.
Aha dondu dondu. Aa!
<laughs>
Balon oluyor lan adam, çok güzel.
Tam Bacon 2.
Oğlum sesi çok güzel lan Paintball Gun'ın, baksanıza.
Ya.
Dinleyin mi? Bak sesi çok güzel.
Pop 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 pop.
Hop hop.
Bir benzetme yapardım da kayıtta hiç olmuyor. Hop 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 hop. Bak ikisi de bir can.
Oğlum bu çok göz alıyor ya. Bu ne? Kocaman.
Çok iyi ama.
Lan nasıl çok iyi? Göremiyorum hiçbir şey. Hiçbir şey görünmüyor. Baksana. Ekranı kaplıyor.
Abi daha iyi işte ekran kaplasın. Ona rağmen Egemen geçmişim de Egemen 4 kili var ya.
Aha yumrukları deniyoruz. Yumrukları. Şunu yine öpeceğim. Oo müşteri gel.
Diyorum shotgun'ı var adamın. Neyse alırsın canları az.
Gel buraya. Ah be, efekti yok. Direkt ateş atıyor.
Aga be.
<laughs>
Abi.
Git adama doğru.
Aa kör oldu.
Git.
<laughs> Süper ya.
<laughs>
Malzeme bitiyor ya. Hayır yok oldu.
Abi.
Hayır.
Adamın yanına gel. <laughs> Bu nereye gidiyor? Gel buraya. Gel buraya.
Şimdi 10 saniyeniz kaldı. Lan bitirin bitirin.
Ha, minigun nereye?
Oo, One Tap'i gördünüz mü?
Bu oyunda da one tap atan ne bileyim abi. Hadi alırsınız. 70 mi?
AWP'de çok iyi oynuyor.
Ya öyle de çok, yani diğer silahlara kıyasla çok geride kaldı.
Of.
<laughs>
Ya vurma vurma. Ben vuracağım.
Ya.
Ben gidiyorum lan oraya.
Hadi bak.
Gitme ölürsün.
<laughs> Evet.
Abi gel bırakalım diye Barış abi.
Olur olur.
Tamam tamam bırakmayın.
Ha ben öldüm. Hadi sana güveniyoruz Egemen.
Hadi abi.
Birini aldın.
Onun mükemmel mumu değil mi abi?
Of 2.
Beni kovalıyor.
3 gelir mi?
Beni kovalıyor.
Lan öl. Dur öldürme. Ya ben abi de şey Grenade Launcher'ında vardı.
Oo.
Abi short skin de yok muydu? Short.
Uranyum.
Adamlar iyi oynuyor bu arada.
Ben kesin.
Ya da 3v1 attığımızdan dolayı öyle oldu Egemen.
Vallahi ya.
9 vurdu lan adamı.
Hadi bakayım seyrediyoruz. Kill count 1. Ya Uzi spammer abi ya bu. Vallahi Uzi'ci ya. Oo hadi bakayım.
Mermin az. Hadi bak.
Oo. 5 mermiyle adam öldürür mü? <laughs> Hepsini harcadım.
Evet abi öldü şu an.
İzleyemem.
<laughs> Egemen 0 vurmuşsun Egemen 0.
Tamam bekleyin lan base'de. Yürü. Hem de roket abi.
Hem de bizim tarzımızla. <laughs>
Yok. Ya niye öldürüyorsunuz be adamları? Ben öldürecek.
Beyler sniper nerf ya.
Aa burada.
Lan shorty ile öldüm adamın. Beyler alırsınız. Beyaz saçlı bir can. Lan onu da alsan
Ben unutmuşum bu oyunu ya.
öldürüyorsun.
Lan.
Beyaz saçlı bir can alırsın.
Bok alırım. Nasıl alırım?
Bak öldü. Bu kadar basit. Diğerlerini de aynı tarifeye uygula, bitti maç. Egemen bir LoL kanalı açsak var ya ne tutar.
Yapma.
Adam kaçıyor. Mermisi bitiyor. Kaybedeceğim ben.
Berabere kal lan. Aynen.
Neden?
Hadi bakayım.
Oy. Oha animasyonu bile piksel lan. <laughs>
Vurdum da 30.
Full headshot gidiyor bak. Ah! Çok yavaş. Minigun çok yavaş. Hadi 1 v 3 hadi bakayım.
Ya sen önce bir kill al da sonra 3 kill alırsın.
Bak şimdi sıfırım ya. Bir anda onu 3 yapıyorum. İzleyin. Ya oha abi Koray ya. Bunlar nasıl vuruyor ya?
Mavi saçlı alacağım.
Adam sende 2v1.
2 v 1 mi?
Hadi abisi.
Allah. Ha nerede?
Orada abi.
Oo.
Uzi Spammer hadi bak. Hala medkit'i var lan adamın. Oha.
Gerçekten var.
He.
Ya bu ne kardeşim, bu adam sadece Uzi oynuyor. Kendine oyuncuyum diyor. Allah Allah.
Harbiden abi.
Vallahi ya.
Oğlum canları çok az.
Vurdum bayağı.
Ben de 9. Hadi.
Öyle bir şey yok. Lan öl.
Ben 2 dakika AFK'yim.
Ben nasıl bir çıkacağım? Adam abi, adam bir dakika. Bana dönük bile değil lan adam. Yo, şimdi göstereceğim hatta. Öyle bir şey.
Aa, arkanı dönünce adam çıkamayacak. Yani.
<laughs> Şey var ya, gözünü kapatınca görünmediğini sanan çocuklar.